Her horoz kendi çöplüğünde, Denizli horozu her yerde öter. Ne güzel dağların var Denizli, ne güzel. Mavi mavi, yeşil yeşil tüter. Horozun hakkını horoza, dağların hakkını dağlara, dağlara verelim. Al gözüm, al kınalı paleti ele, şöyle ressam gözüyle seyredelim. Al gözüm, seyreyle Denizli pazarını, sittin sene beklemiş durmuş ressamını, yazarını. Ama bizler, bizler bu yurdun aydın geçinenleri, elimize kağıt kalem geçer geçmez, evvela Galata'yı çekmişiz sineye, sonra Şişli'yi. Gözüm kör olsun, gözüm kör olsun duydumsa, minicik horozlardan başka kimseden Denizli'yi. Dostlar, dostlar günahı vebali boynunuza, öyle lök gibi oturmuş kalmış, öylesine saplanmış kalmışız ki İstanbul'a, bir türlü atlayıp kalemin sırtına Üsküdar'ı aşamamışız. Zeybeğini oynamış, Zeynep'ini söylemiş, horonunu tepmişiz Anadolu'nun, halayını çekmişiz ama çilesini çekmeye yanaşmamışız, yanaşmamışız. Al gözüm seyreyle Denizli pazarını. Bursa'da, Gönen'de, Çorum'da, Artvin'de görmedim ben benzerini. Pazar dediğin böyle kurulur. Şehrin ortasına allı pullu, uçsuz bucaksız bir kilim serili. Kilimde kaç çeşit nakış varsa bal olur, peçek olur, bakraç olur. Bebek olur, beşik olur dizilir. Develer geçer ağır ağır. Bir çıngırak sesidir, erir şeker gibi. Sırım gibi delikanlılar salınır. Bir bolluk, bir bereket, bir bayram havası eser. Göz doyar, doymasına yürek burkulur. Hepsi hoş, cana yakın bizden ama bu orta çağ kokusu nedir? Adını bilmediğim bir yerlerde ey gaziler türküsü söylenir. İçimde bir şeyler devrilir, burkulur, sızlar. Amanın beş yüz yıl önce de tıpkı böyle kurulurdu bu pazar. Tıpkı böyle çömelirlerdi toprağa al topuklu beyaz kızlar.
Al gözüm, al gözüm seyreyle Denizli pazarını. Akla hayale sığmayan şeyler koyun koyuna. Dünümüz, bugünümüz, yarınımız. Kırmızı biberinden tut plastik kemerine kadar. Çalısı, çırpısı, bakracı, balıyla. Dedetesi bit tozu naylon peştemalıyla. Bir yanağında sarı sıtman, bir yanağında alıyla. Ammesi, mevludu, mızraklı mızraksız ilmihalıyla. Zaloğlu Rüstem'i Jack London tercümesi, seksoloji mecmuasıyla, Tarzan'ı, Turman'ı, kel hocası, kör hacısı, Kürt imamı, kurt yobazıyla, varımız, yoğumuz, köyümüz, künyemiz karşında, karşında. Al gözüm, al gözüm seyreyle Denizli pazarını, Halep'te burada, arşınla. Al gözüm, al gözüm seyreyle Denizli pazarını. Bir yanda tulum peynirleri tıklım tıklım dolu, hala münasip taraflarında sallanır durur dananın kuyruğu. Lezzetli olmasına lezzetli mübarek peynir ama bir güzel tıraş edilmezse saçı sakalı zor yenir yutulur. Peynir tulumlarının üstüne bir ip gerilmiş, ipe mandallarla resimler asılmış. Al gözüm, al gözüm seyreyle dünya güzelini. Haspam yarı çıplak yatmış uyumuş, bastığı yerleri güller bürümüş. Güzelin yanı başında Fatih çekmiş kılıcını, sonra müşir üniformasıyla Atatürk. Gözleri çakmak çakmak, bir savaş alanı, Mehmetçik sermiş düşmanı yere, almış hıncını. Daha sonra İnönü, Çakmak, Bayar derken sinema yıldızları, kovboylar, resimli türküler, türkülü resimler, şarkılar. Bir elinde hıyar, nazik nazik soyar. Dağdan kestim kereste, kuş besledim kafesteler. Naylon güftelere plastik, plastik besteler. Al gözüm, al gözüm seyreyle Denizli pazarını, seyreyle. Bir kilim, bir heybe, bir nakış. Dünyada eşi emsali görülmemiş. Bu ne sabırdır Allah'ım, bu göz nuru nedir? Aman nakış deyip coşma mernuş. Sittin sene önce de aynı kilim, aynı heybe, aynı örgü. Aynı tezgahlarda böyle dokunurmuş. Yine aynı yün, yine aynı iplik, aynı tezgah, aynı eller. Ama aradan neler geçmiş, neler geçmiş, neler.
Al gözüm, al gözüm seyreyle Denizli pazarını. En güzelle en çirkin, en fakirle en zengin, en uzakla en yakın, iç içe, göz göze, diz dize. Nasıl anlatırım hepsini size? Dal gibi, dalyan gibi kızlar gördüm, çivi gibi delikanlılar. Yüzlerinde sevinç, umut, sağlık taşan insanlar gördüm. Tepeden tırnağa nakış içinde her şeyleri tamam. Sonra çocuklar gördüm, çocuklar. Taş çatlasa anlatamam. Bir emzikli ana gördüm on dört yaşında. Hangi dert, hangi acı yakmış, kavurmuş. Bir delikanlı gördüm, kör düğüm olmuş, kör düğüm. Vakitsiz sarmanlar gibi savrulmuş. İnsancıklar gördüm, yaşları belirsiz. Çocuk mu, ana mı, gelin mi, ömrünün sonunda mı, başında mı, yedi yaşında mı, yetmiş yaşında mı? Hele bir tane gördüm ayan beyan sıtmalı, gözlerinde ölüm vardı, ölüm gözlerinin dibinde. Kuyuya düşmüş bir bakraç gibi parlardı. Bir yamalı bohça sırtında mezarı, Azrail boynuna takmış, boynuna takmış hızarı.